Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Zor bir süreçten geçiyoruz. Desteklerinize ihtiyacımız var. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyoruz. Şimdiden teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. İyice haddini aştı. Yunanistan'dan küstah tehdit. Değerli izleyenler, Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi Temmuz'da yapacağı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ziyaretine ilişkin açıklamada bulundu. Her zaman olduğu gibi yine haddini aşan Dendias, Türkiye'nin iyi niyetli yaklaşımlarını görmezden gelerek Türkiye'nin tutum ve davranışlarında değişiklik görmüyoruz. Türkiye ile savaş kaçınılmaz hale geliyor dedi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, yirmi Temmuz'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne önemli bir ziyaret gerçekleştirecek. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ziyaretiyle ilgili Türkiye'nin uluslararası hukuk ve deniz hukuku kurallarına uyup uymadığını göreceğimiz dönüm noktası bir tarih var. Bu tarihte yirmi Temmuz. Ne olacak göreceğiz diye konuştu. Dendias, Türkiye'nin bin dokuz yüz yetmiş dörtteki Kıbrıs Barış Harekatı'nı saldırı, adadaki Türk askerinin varlığını da işgal kuvvetleri olarak nitelendirerek küstah sözler sarf etti. Ülkesinin provokasyonlarını görmezden gelerek Türkiye'yi suçlayan Dendias, daha az gerilimle karşı karşıya olsak da üzülerek ifade etmeliyim ki Türkiye'nin tutum ve davranışlarında değişiklik olduğuna dair bir somut kanıt göremiyoruz. Türkiye ile savaş kaçınılmaz hale geliyor dedi.